Merhaba arkadaşlar, bugün size algoritma ve programlama dersi ödevimizi, vize ödevimizi yapacağım. Scratch uygulamasında benim ödevim bilgisayarın alfabe içinde tuttuğu rastgele büyük harfi 10 denemede tahmin ettirme uygulamasıydı. Başlangıç olarak bir kedimiz var. Bu kedi bizim animasyon karakterimiz. Burada algoritma blokları var. Bunları kullanarak işte bu uygulamayı yapmaya çalışacağız. İlk olarak etkinlikler kısmından when clicked kısmını alırız. Yani bayrağa tıkladığımızda, yeşil bayrağa tıkladığımızda uygulamamız başlasın istiyoruz. Ben uygulamayı başlatmadan önce, yani videoyu başlatmadan önce değişkenler kısmında büyük harf ve tahmin, yani kedinin tutacağı büyük harf ve bizim tahminimiz olarak iki değişkeni oluşturdum. Ardından ses kayıtlarını aldım. Kullanacağımız ses kayıtlarını. Bunları başlangıçta yaptım ki video içinde uğraştırmasın diye. Başlattıktan sonra set komutunu kullanacağız. Burada büyük harfi bir şeye atamamızı isteyecek. Biz burada büyük harfi neye atamasını istiyoruz ve kaç denemede atamasını istiyoruz? Biz 10 denemede atamasını istiyoruz. Operatörler kısmında letter one of apple, yani bu ne demek? Bunu alıp buraya bırakacağız. Letter one of apple demek apple kelimesinin içinde birinci değer. Yani buraya yazdığın değeri al demek buradan. Biz bunun da üzerine alfabe içinden 10 deneme yaptırmak için pick random operatörü var. Pick random operatörü ne işe yarar? Pick random operatörü apple kısmında, yani bu kısma biz ne girersek onun içinden rastgele bir değer alacak ve bunu 10 kere yapacak. Biz buraya alfabemizi gireceğiz. Ben daha öncesinde hazırlamıştım buraya. Bunları alacağız. Bu kısma gireceğiz. Bu işlemi tamamladıktan sonra biz 10 denemede bulacağımız için bir repeat kısmı oluşturacağız. Yani tekrar kısmı 10 tekrar olarak oluşturacağız bunu. Bunun için de bizim olaylarımız dönecek. Ardından kedinin bize bir harf girdirmesini isteyeceğiz. Bunu nereden sağlayacağız? Algılama kısmına gireceğiz ve ask what's your name and weight komutunu kullanacağız. Biz buraya diyeceğiz ki bir harf Bir harf giriniz ya da bir harf girin. Bu şekilde. Biz bunu çalıştırdığımızda kedinin üstünde bir baloncuk çıkacak ve bir harf girin diyecek. Altta cevap için bir baloncuk oluşacak. Bu cevabı nasıl yapacağız? Tahmin değişkenimizi burada kullanacağız. Set komutu devreye girecek. Set'in içinde biz büyük harfi değil de tahmini seçeceğiz. Ve set tahmin to kısmında neye atanacağını seçeceğiz. Burada bizim algılamada answer komutumuz var. Answer bizim altta şurada gireceğimiz, gördüğünüz gibi tıkladığımızda geliyor. Bir harf girin diyor kedi bize. Ve cevap olarak biz buraya yazdığımız şeyi answer olarak, yani bizim cevabımız olarak kabul edecek ve tahmini atayacak. Bu şekilde olacak. Ardından bizim bu sefer karşılaştırma operatörlerimiz ve if döngümüz işin içine girecek. Bu nasıl olacak? Biz bir if döngüsü kullanacağız. Ve diyeceğiz ki burada operatörleri kullanarak benim girdiğim tahmin kedinin tuttuğu büyük harften alfabede ileride mi, geride mi veya eşit mi, bunları karşılaştıracağız ve ona göre kedinin bizi yönlendirmesini sağlayacağız. Operatörlerden biz burada ilk önce ne kullanalım? Küçüktür operatörünü kullanalım. Bunun içine değişkenlerimizden büyük harf ve tahmini koyacağız. Diyeceğiz ki büyük harf küçüktür tahmin, yani kedinin tuttuğu harf bizim tahmin ettiğimiz harften alfabede gerideyse kedinin burada bize bir yönlendirme yapmasını isteyeceğiz. Yani konuşma kısmında say hello for 2 seconds. Bunu alıp buraya koyacağız ve buraya diyeceğiz ki alfabede geriye doğru gidin. Bunu söyledikten sonra ardından yazılı ifade ettikten sonra sesli ikazda bulunmasını istiyoruz. Bu yüzden buraya bir de play sound komutunu koyuyoruz ve buradan geri ses kaydını seçiyoruz. Ben bunları öncesinde kaydettim. Burada da alfabede geriye doğru gidin diyorum. Yazılı ifade ettikten sonra sesli bir şekilde de uyarmış olacak. Ve ardından her bu döngü olduktan sonra kedimizi hareket ettireceğiz. Move steps komutu kedinin hareket etmesini sağlayacak. Kedi her bu döngü olduğunda 15 adım ilerlemiş olacak.
Ardından bir if döngüsü daha açacağız. Bu sefer neyi karşılaştıracağız? Bu sefer diyeceğiz ki büyük harf büyüktür tahmin. Yani büyük operatörünü kullanacağız. Değişkenlerimizi yerleştireceğiz. Büyük harf büyüktür tahmin yapacağız ve burada diyeceğiz ki eğer kedinin tuttuğu harf bizim tahminimizden ilerideyse kedi bize diyecek ki alfabede ileriye doğru gidin. Bu şekilde olacak ve bunun da sesli bir komutu olacak. Buraya play sound komutunu ekleyeceğiz ve buradan ileri seçeneğini seçeceğiz. Ve yine bu döngüde her olduğunda kedimiz hareket etsin diye move steps komutunu en altına koyup bunu da 15 yapacağız. Ardından eşitlik durumunu sorgulayacağız. Operatörlerden eşitlik operatörünü alacağız. Öncesinde tabi if döngümüzü koymamız lazım. Bir if döngüsü daha açacağız. Ve buraya operatörlerden eşitlik operatörünü koyacağız. İçine değişkenlerimizi yerleştireceğiz. Büyük harf eşittir tahminse, yani kedinin tuttuğu harfi biz bilmişsek, aynısını girmişsek, ikisi birbirine eşitse kedi bize diyecek ki doğru bildiniz. Ve bunun da bir ses kaydı olacak. Buraya da play sound komutunu koyup DC yani doğru cevap sesini dinleteceğiz. Ardından burada da bir hareket olacak. Move steps komutunu kullanacağız. Kedi bu döngüde de 15 adım, son olarak bir 15 adım atmış olacak. Bütün bu ihtimallerin dışında yani kedi bizi alfabede geriye doğru gitmemiz için uyardı. Yani tahmin ettiği harften geride bir harf girmişsek geriye gitmemiz için, ileride bir harf girmişsek geriye doğru gitmemiz için uyardı. Tuttuğu harften geride bir harf tahmin ettiysek ileriye gitmemizi söyledi. Veya doğru bildiysek doğru bildiniz dedi. Peki bizim 10 deneme hakkımız var. Biz 10 denemede bunu başaramazsak kedi bize desin ki üzgünüm bilemediniz desin. Tuttuğum harf buydu desin mesela. Bunu en sonuna koyalım ve bunu söylemek için biz buraya ne yapacağız? Operatörlerde join apple banana, yani bu iki şeyi söylettirebileceğimiz bir operatör bu da. Biz burada diyeceğiz ki birine üzgünüm bilemedim tuttuğum harf diyeceğiz. Diğerine değişkenimizi koyacağız ki değişkenimizi oraya yazdırsın. Biz buraya şöyle yazacağız.
Pardon. Üzgünüm, bilemedin. Tuttuğum harf. Tuttuğu harf ne olacak? Bizim büyük harf değişkenimiz olacak. O yüzden büyük harf değişkenimizi buraya koyacağız. Ve son olarak da uygulamayı bitirmek için stop komutu var. Stop komutunu koyup all seçeneğini seçeceğiz. Burada seçeneklerimiz var. All seçeneğini seçip bitirmiş olacağız. Uygulamamızın genel amacı bilgisayar bir harf tutacak. Rastgele alfabe içinden bir harf tutacak. Bize 10 denemede bunu buldurmaya çalışacak. Nasıl yapacak bunu? Bizim girdiğimiz harf tuttuğu harften ilerideyse diyecek ki alfabede geriye git. Eğer tuttuğumuz harf onun tuttuğu harften gerideyse alfabede ileriye doğru git diyecek. Tuttuğumuz harf onunkiyle eşitse de doğru bildiniz diyecek. Bizi ileri geri yaptırarak cevabı yakınlaştıracak. Bu şekilde 10 denemede kolaylıkla tuttuğu harfi tahmin etmiş olacağız. Bilemezsek de bizi üzgünüm bilemedim, tuttuğum harf buydu şeklinde bir baloncuk karşılayacak. Uygulamamızı çalıştıralım. Burada istersek değişkenlerimizi gösterebiliyoruz. Yani büyük harfi ve tahmin değişkenlerimizi gösterebiliyoruz. Ben kolaylık olsun diye burada büyük harf değişkenini göstereceğim ki cevabı rahat bulalım diye. Şimdi başlatacağım uygulamamızı. Başlattım. Ç harfi dedi mesela. A girelim. Alfabede ileriye doğru gidin dedi.
Alfabede ileriye doğru gidin.
Ve sesli bir şekilde uyardı. T harfi girelim.
Alfabede ileriye doğru gidin.
Bu olmadı, bir saniye. A harfi girelim.
Alfabede ileriye doğru gidin.
Evet, alfabede ileriye doğru gidin dedi ve sesli bir şekilde uyardı. Harfimiz C burada görünüyor. K harfi girelim.
Alfabede geriye doğru gidin.
Önce alfabede geriye doğru gidin yazdı ve ardından sesli bir şekilde uyardı. Şimdi C yazalım. Doğru bildiniz dedi.
Doğru cevap.
Ve doğru cevap şeklinde bir sesli uyarı geldi ve fark ettiyseniz bunlar olurken kedi 15 adım her döngüde attı. Yani mesela harfimiz şu an hala C, biz durdurmadığımız için mesela A girelim ve kediye dikkat edin. Alfabede ileriye doğru gidin dedi.
Alfabede ileriye doğru gidin.
Ve gördüğünüz gibi bir 15 adım attı. Bu şekilde ilerlemiş oldu. Uygulamayı durdurduğumuzda uygulamamız bitmiş olacak. 10 deneme uzun süreceği için bunu videoya katmıyorum. 10 deneme yanlış yaptığınızda üzgünüm bilemedim, tuttuğun harf buydu diyecek. Bu şekilde olacak uygulamamız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.